Efendim herkese merhabalar. Doktor Magnezyum Jel'le karşınızdayız. Mucizevi bir ürün, çok dikkatli bir şekilde bizi izleyip dinlemenizi istiyoruz. Ben sözü fazla uzatmayacağım ve hemen ürünün uzmanına döneceğim. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Tabii ki Doktor Magnezyum Jeli özellikle başta Almanya olmak üzere Ar-Ge çalışmaları veya kozmetik sektöründe çok ciddi gelişmiş ülkeler, Avrupa ülkelerinde Ar-Ge çalışması yapılmış güzel bir ürün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Magnezyum özellikle mineral değeri çok yüksek olduğu için kozmetikte profesyonel ürünlerde, özellikle profesyonel ürünlerde tercih edilen bir hale geldi.
Tercih ediliyor çok fazla. Hı hı.
Dolayısıyla da şöyle söyleyeyim, bunun özelliği ölü tabakayı, yani cilt üzerindeki ölü tabakayı temizlediği gibi.
Yani mesela şöyle söyleyebilir miyiz? Hani bir hamama gidiyoruz, keseleniyoruz.
Aynen, evet. Evet, tabii ki çok doğru.
Uygulama doğru mu? Örnek.
Yani hamamda nasıl ki buhara alan cilt kese yapıldığı zaman yumuşar ve üst tabakayı temizliyorsanız, evet, ölü deriyi tam temizliyor iseniz, bundaki mantık da aynı şekilde, yani uygulamasında bir göster.
Yumuşuyor. Hı hı. Ölü deriyi tamamen alır. Hı hı. Ben şöyle bir yapayım isterseniz, bir yandan deneyelim.
Evet.
Bakalım uygulama doğru mu? Biraz çok az sıkıyorum, doğru mu? Ben biraz fazla mı sıktım?
O çok bile fazla oldu. Evet, çok çok fazla.
Evet. Peki ürünü çok az bir şekilde elimize sıkıyoruz, görüyorsunuz. Ve hemen şu şekilde iki parmakla ürünü sadece yediriyoruz. Bakın bir tabaka oluştu, gördünüz mü? Ölü deriyi tamamen alıyor. Bakın bakın, görüyor musunuz rengini? Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi ölü deri tamamen elimden gitti ve yumuşacık bir hal aldı. Ne kadar güzel.
Evet, yani Avrupa'daki ismi New Skin veya Baby Skin diye adlandırılan bu ürün, yeni cildin, yani üzerindeki ölü tabakadaki deri cildi temizlediği gibi aynı zamanda bebek cildini ortaya çıkaran bir özelliği var.
Evet. Evet. Yumuşacık oluyor çünkü doğal olarak hani böyle bebek cildi nasıl olursa elinizde bir anda öyle olabiliyor.
Evet, evet. Bebek cildi gibi bir cilt.
Tabii ki ürünü nereye sürerseniz aynı şekilde o tepkiyi alacaksınız. Vücudunuzun her yerinde aynı fonksiyona rastlayabileceksiniz. Yumuşacık bir deriye sahip olacaksınız. Peki yurt dışında mı üretildi?
Yurt dışında Almanya'da Ar-Ge çalışması yapıldığı için özellikle de buraya gelmeden önce yurt dışındaki beraber çalıştığımız firmanın temsilcisi olan Selim Bey'le de görüşmeyi ve bize canlı olarak bağlanmasını rica ediyorum ki o da ürünü anlatsın.
Hı hı. Hı hı. Aa süper. Bu arada arkadaşlar rica edelim lütfen Selim Bey'i bağlasınlar. Biz bu arada konuşalım o bağlanırken.
Peki.
Anladığım kadarıyla gerçekten özel ve güzel bir ürün.
Evet.
Renk tonunu açıyor ve gerçekten sağlıklı olduğunu da biliyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Peki telefonumuz bağlandıysa hemen bir Selim Bey diyelim.
Alo efendim, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz Selim Bey. Sizi dinliyoruz. Lütfen bizi bilgilendirir misiniz?
Çok teşekkür ediyoruz. Almanya'dan selamlarımızı ulaştıralım. Sevgili meslektaşım Ali Bey'e de selamlar olsun.
Biz de selamlar söylüyoruz.
Şimdi Doktor Magnezyum Jeli az önce de belirttiğiniz gibi Avrupa ülkelerinde bir yıllık bir Ar-Ge çalışması sonrasında artık Türkiye'deki tüketicileriyle buluşmak üzere şu an ekran başında.
Teşekkürler.
Efendim ne işe yarar? 2015'in yeni formülüdür. Ölü deriyi temizler.
Cildin hava almasını sağlar. Anında botoks etkisi verir ve tıkanmış gözenekleri açar. Ebru Hanım, şunu sormak istiyorum size. Bir bayan olarak bugün güzellik merkezlerine gidiyorsunuz.
Buyurun.
İşte efendim birçok uğraşlar veriyorsunuz.
Evet.
Peki haftada ne kadar ödüyorsunuz?
Ben söylemeyeyim o paraları. <laughs> Oldukça yüksek paralar maalesef.
Evet, inanılmaz pahalı ücretler dönüyor havalarda. Gün geçmiyor ki gelişen teknoloji insanların sorunlarına çare üretmesin. Doktor magnezyum jeliyle sadece 2 dakikalık bir uygulamayla, evet 2 dakikalık bir uygulamayla soğuklardan oluşan, evet aşırı derecede soğuklara maruz kaldığımız dönemlerde cildimizde oluşan tahribatları, bu el olabilir, yüz olabilir ya da vücudumuzun değişik bölgelerinde olabilir, hiç fark etmiyor.
Süper.
Bay bayan kullanımına oldukça uygundur. Cildinizin yeniden hava almasını ve dokunuzu yenilemesini yardımcı olan, anında etki gösteren dünyada ve Türkiye'de tek üründür Ebru Hanım.
Süper. Peki şimdi yazın oldukça fazla biliyorsunuz güneşleniyoruz ve güneşe maruz kaldığımız için de vücudumuzun belirli bölgelerinde, özellikle yüz bölgemizde lekeler oluşuyor.
Evet.
Bu lekelerin oluşmamasını sağlıyor mu?
Evet. Tabii ki efendim, hem de bunu seanslar halinde değil, tek kullanımda ortaya çıkartıyor. Zaten az önce siz gösterdiniz, elinizde uyguladınız ve zaten şu anda ekranda da görüyorlar.
Süper. Evet.
İnanılmaz bir memnuniyet oranları var. Hatta bakın bu söylediklerimizi orada imkan varsa rica ediyorum biri üzerinde uygulayalım. Seyircilerimiz de canlı canlı görmüş olsunlar.
O zaman ben bir arkadaşım buraya rica edeyim gelsin.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Hemen onun da elinde uygulayalım.
Bakın burada mantık aslında, buradaki mantık çok önemli. Magnezyumu mineral açısından ne kadar yüksek olduğunu herkes biliyor. Kısa bir araştırma yaparlarsa zaten görürler.
Buyurun böyle. Ben sizi şöyle ortamıza alayım.
Şimdi evet, lütfen rica ediyorum.
Bir de elimizi böyle biraz sıvayalım. Hemen şuraya.
Beyefendinin eline çok fazla değil, çok fazla değil. Evet yeter.
Bir fıs. Evet. Onu böyle ovalayınız.
Çok güzel. Uygulayalım.
Biraz şöyle yatıralım, görsünler.
Bunu özellikle, evet, bunu özellikle bayanlar ne yapacaklar? Sabah erken
Daha geniş bir alana şöyle. Daha
Daha geniş bir
kalkıyorsunuz, işe
geniş, daha
alan.
gidiyorsunuz.
geniş.
Evet, şöyle tutarsak elimizi.
Erken kalktığınızda hemen uygulayın elinize. Bakın çok güzel bir sonuç elde edeceksiniz.
Görülecek şekilde olsun. Evet.
Az önce
Sen oraya bakma, sen
Bastırın.
söylediğiniz gibi bir hamama gittiğinizi, hamamda kese yaptırdığınızı düşünün.
eline bak.
Bunu her hafta gidip seanslar halinde güzellik merkezlerinde yapıyorsunuz. Yazık günah, paralarınız boşa gidiyor. Bakın sonucu gördünüz.
Evet, elimizdeki lekeler çıkmaya başladı.
Bir de yüzde uygulayalım.
Keselenmiş gibi.
Bir de yüzde uygulayalım onu efendim.
Şu yanağınızın şurasına sürerseniz ben size vereyim.
Evet, bir de yüzde uygulayalım. Ali Bey yardımcı olursak efendim.
Evet, çok az veriyorum.
Orada yardımcı olursak çok güzel.
Bir saniye.
Ali Bey uygulasın hatta. Masaj şeklinde çok bastırmadan sonucu zaten göreceksiniz.
Evet. Evet, işlemi uyguladıktan sonra cildin ne kadar pürüzsüz olduğunu gördük. Çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim.
Sağ olun yardımcı olduğunuz için.
Şimdi efendim zaten burada her şey ortada. Biz söylediklerimize değil, halkımızın gösterdiğimiz şeylere inanmasını istiyoruz. Bakın lafta değil, gösterdik ve birebir canlı yayında bunu da test etmiş olduk.
Evet.
Bayanlar Baylar, herkes kullanabilirler. Özellikle soğuk mevsimlerdeyiz. İşte soğuğa maruz kaldığımızda vücudumuzdaki işte lekeler malum ortada. İşte kilo verme sonrasında vücudumuzda yaşanan bazı problemler. Bunların hepsini magnezyum jelimizle ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Almanya'da bir yıldır yaptığımız Ar-Ge çalışmasını artık Türkiye'deki tüketicilerimizle buluşturuyoruz. Ve şu anda tanıtım amaçlı herkes ürünün kalitesini ve efendim ürünün özelliklerini görsün diye 39 TL'ye bir tane alana bir taneyi de bedava vereceğiz.
Vay.
Almanya'dan yapacağız bu kampanyayı.
Süper.
Evet.
Gerçekten müthiş. Bu arada bir kutunun içinden iki tane çıktığını söylemek istiyoruz. Efendim çok şanslısınız. Şu anda çok uygun bir fiyata sahip oluyorsunuz. Doğal olarak hemen ben olsam ekrandaki numarayı ararım ve hemen siparişimi veririm. Görüyorsunuz Doktor Magnezyum Jel. Cildinizde ne kadar leke varsa efendim pürüzsüz olmasını istiyorsanız ve lekelerden kurtulup cildinizin daha açık bir tona sahip olmasını istiyorsanız ki bayanlar yüzlerinin açık bir tona sahip olmasını çok isterler. Doğal olarak bu arada kırışıklıklardan da kurtulmuş olacaksınız. İşte görmüş olduğunuz gibi bu jelle bunların hepsini gerçekleştirebileceksiniz.
Efendim bir tanesi normalde 100 ml, iki tanesi 200 ml olarak geliyor.
Hı hı.
Yani uzun bir süre kullanabiliyorlar. Ve biz bunu yaklaşık bir yıldır Almanya'da, Amerika'da, İngiltere'de, birçok Avrupa ülkelerinde Euro bazında, dolar bazında satıyoruz. Ama Türkiye'de de hani birçok karışıklık var. İnsanlar şunları bir anlasın öncelikle. Artık hamama gitmeye paydos. Bakın Ebru Hanım gösteriyor şu anda. Artık hamama gitmeye paydos diyoruz. Hamamı ayağınıza getiriyoruz. Sadece 2 dakika uygulamanız yeterli. Çok fazla uygulamaya gerek olmadan her yerde yanınızda taşıyabileceğiniz mükemmel bir ürün Doktor Magnezyum Jeli çok komik bir rakama gönderiliyor. Elinizde uyguladınız ve zaten şu anda ekranda da görüyorlar.
Evet.
İnanılmaz bir memnuniyet oranları var. Hatta bakın bu söylediklerimizi orada imkan varsa rica ediyorum biri üzerinde uygulayalım. Seyircilerimiz de canlı canlı görmüş olsunlar.
O zaman ben bir arkadaşım buraya rica edeyim.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Gelsin. Hemen onun da elinde uygulayalım.
Bakın burada mantık aslında, buradaki mantık çok önemli. Magnezyumu mineral açısından ne kadar yüksek olduğunu herkes biliyor. Kısa bir araştırma yaparlarsa zaten görürler.
Buyurun böyle. Ben sizi şöyle ortamıza alayım.
Şimdi evet, lütfen rica ediyorum.
Bir de elimizi böyle biraz sıvayalım. Hemen şuraya.
Beyefendinin eline çok fazla değil, çok fazla değil. Evet yeter.
Bir fıs. Evet. Onu böyle ovalayınız.
Çok güzel. Uygulayalım.
Biraz şöyle yatıralım görsünler.
Bunu özellikle, evet, bunu özellikle bayanlar ne yapacaklar? Sabah erken
Daha geniş bir alana şöyle. Daha
Daha geniş bir
kalkıyorsunuz, işe
geniş, daha
alan.
gidiyorsunuz.
geniş.
Evet, şöyle tutarsak elimizi.
Erken kalktığınızda hemen uygulayın elinize.
Görülecek şekilde olsun.
Bakın çok güzel bir sonuç elde edeceksiniz.
Evet.
Az önce
Sen oraya bakma, sen
Bastırın.
söylediğiniz gibi bir hamama gittiğinizi, hamamda kese yaptırdığınızı düşünün.
önüne bak.
Bunu her hafta gidip seanslar halinde güzellik merkezlerinde yapıyorsunuz. Yazık günah, paralarınız boşa gidiyor. Bakın sonucu gördünüz.
Evet, elimizdeki lekeler çıkmaya başladı.
Bir de yüzde uygulayalım.
Keselenmiş gibi.
Bir de yüzde uygulayalım onu efendim.
Şu yanağınızın şurasına sürerseniz ben size vereyim.
Evet, bir de yüzde uygulayalım. Ali Bey yardımcı olursak efendim.
Evet, çok az veriyorum.
Orada yardımcı olursak çok güzel.
Bir saniye.
Ali Bey uygulasın hatta. Masaj şeklinde çok bastırmadan sonucu zaten göreceksiniz.
Evet. Evet, işlemi uyguladıktan sonra cildin ne kadar pürüzsüz olduğunu gördük. Çok teşekkür ediyoruz size. Sağ olun yardımcı olduğunuz için.
Şimdi efendim zaten burada her şey ortada. Biz söylediklerimize değil, halkımızın gösterdiğimiz şeylere inanmasını istiyoruz. Bakın lafta değil, gösterdik ve birebir canlı yayında bunu da test etmiş olduk.
Evet.
Bayanlar, baylar, herkes kullanabilirler. Özellikle soğuk mevsimlerdeyiz. İşte soğuğa maruz kaldığımızda vücudumuzdaki işte lekeler malum ortada. İşte kilo verme sonrasında vücudumuzda yaşanan bazı problemler. Bunların hepsini magnezyum jelimizle ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Almanya'da bir yıldır yaptığımız Ar-Ge çalışmasını artık Türkiye'deki tüketicilerimizle buluşturuyoruz. Ve şu anda tanıtım amaçlı herkes ürünün kalitesini ve efendim ürünün özelliklerini görsün diye 39 TL'ye bir tane alana bir taneyi de bedava vereceğiz.
Vay.
Almanya'dan yapacağız bu kampanyayı.
Süper.
Evet.
Gerçekten müthiş. Bu arada bir kutunun içinden iki tane çıktığını söylemek istiyoruz. Efendim çok şanslısınız. Şu anda çok uygun bir fiyata sahip oluyorsunuz. Doğal olarak hemen ben olsam ekrandaki numarayı ararım ve hemen siparişimi veririm. Görüyorsunuz Doktor Magnezyum Jel. Cildinizde ne kadar leke varsa efendim pürüzsüz olmasını istiyorsanız ve lekelerden kurtulup cildinizin daha açık bir tona sahip olmasını istiyorsanız ki bayanlar yüzlerinin açık bir tona sahip olmasını çok isterler.
Bay bayan herkese hayırlı uğurlu olsun. Biz Almanya'dan katıldık ama orada olmayı da çok isterdik.
Sevgiler gönderiyoruz.
Ama bildiklerimizi aktarmaya çalıştık. Bir kutuda 2 adet vardır efendim. Ve daha sonra böyle bir kampanya olmayacaktır. Bunun da altını çizelim. İyi yayınlar diliyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok mersi.
Teşekkür ederiz.
Evet, gereken bilgiyi sanıyorum aldık.
Evet.
Oldukça fazla aldık diye düşünüyorum. Gerçekten çok özel ve güzel bir ürün. Ben tekrar size teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Sağ olun.
Efendim eğer siz de Doktor Magnezyum'a sahip olmak ve pürüzsüz bir cilde sahip olmak istiyorsanız aramaya devam edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.